Evet hocam. Bu bir çarpanlar ayırma sorusu. A kare B küp artı B kare A küp eşittir 36. Burada toplanan iki ayrı unsur var. Biri bu, biri de bu. Her ikisinde de ortak olan ne var diye bakıyoruz. A da var, B de var. Peki A'nın ve B'nin hangi kuvvetleri ortak? En az bakalım. Burada A kare, burada A küp var. Yani her ikisinde de en az bir A kare var. Burada B küp, burada B kare var. Yani her ikisinde de en az bir B kare var. O halde ben bu ifadeyi A kare çarpı B kare parantezine alıyorum. A kare B kare parantezine aldım. Buradan ne geldi? B artı buradan ne geldi? A. Yani A kare B kare parantezinde B artı A eşittir 36'ymış. Bir de bize şunu vermiş. A çarpı B eşittir 3. Şimdi A kare çarpı B kare dediğimiz ifade aslında A çarpı B'nin karesi. Yani bu karenin her ikisine de dağıtılmış hali. A kare B kare olmuş dağıtılınca. A çarpı B'nin karesi. Burası da A artı B. Aynı şey. Ha B artı A, A artı B. A çarpı B'nin 3 olduğunu vermiş. 3'ün karesi yani. Yani 9 çarpı A artı B eşittir 36. Her iki tarafı 9'a bölüyorum. Buradan A artı B'yi 4 buldum. A çarpı B de 3'tü. Dilerseniz bu noktada değer vererek de olur. Toplamları 4, çarpımları 3 olan 3 ve 1 var. 3 1 daha 4, 3 kere 1 3. Ama değer vermeyi bir kenara bırakırsak çarpanlar ayırmada temel bizim kalıplarımız, kurallarımız vardı. Özdeşlikler adı verilen. Burada A kare artı B kareyi soruyor bize. Şimdi oradan bunun bir açılımı yok. Ama bunu ve bunu kullanarak buna ulaşabilirim. Nasıl olur? Şu A artı B eşittir 4'te her iki tarafında karesini alırım. Bunun karesi şöyle yazılıyordu. Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı ikisinin çarpımının iki katı. Yani A kare artı B kare artı 2AB şunun açılımı. A artı B'nin parantez karesinin açılımı eşittir. 4'ün karesi de 16. Peki A kare artı B kareyi bilmiyorum. Zaten soru o. 2AB diyor. AB 3'tü. 2AB burası 6 yani. 2 kere 3 6. 6'yı karşıya atıyorum. A kare artı B kare cevap 10 çıkıyor. Doğru cevap 10.